Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 22 Nisan'daki Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısından sonra Türkiye'de yakın zamanda Sputnik V aşısının da devreye alınacağını belirtmişti. Rusya'nın koronavirüse karşı geliştirdiği Sputnik V aşısının birçok ülkede seri üretimi için anlaşmalar yapılırken aşının Türkiye'de üretimi için de resmi adım atıldı. Rusya Doğrudan Yatırım Fonu'yla Türkiye'de faaliyet gösteren ilaç şirketi aşının üretimi için resmi anlaşma imzaladı. Rusya Doğrudan Yatırım Fonu CEO'su anlaşmaya ilişkin birçok Asya, Latin Amerika, Avrupa ve BDT ülkesinde önde gelen ilaç üreticileriyle anlaşmalara vardık ve bu ortaklıklar sayesinde güvenli ve etkili Rus aşısı 60'tan fazla ülkede insanlara sunulmuş olacak dedi. Türk İlaç Şirketi'nin İlaç Yönetim Kurulu Başkanı Öztürk Oransa, üretim sözleşmeleri, lisanslama süreçleri, depolama ve dağıtım konularına ek olarak ürün üzerinde bazı klinik çalışmalarının yürütülmesi de Sputnik V aşısı için Rusya ile işbirliğimizin bir parçasıdır. Bu konudaki çalışmalarımız da çok başarılı bir şekilde devam ediyor. Uluslararası camiada konu olan bu kadar değerli bir ürüne katkıda bulunduğumuz için çok mutluyuz ifadelerini kullandı.